Evet, bugün yine Roblox'un derinliklerine daldım ve adı hoşuma giden, hatta resmi hoşuma giden oyunları seçtim. Ve umarım bu oyunlar güzeldir. Bu oyunlar güzel değilse bile acısını hep beraber çekeceğiz. O zaman bakalım bugün şanslı mıyız? Bu mükemmel videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Ve ayrıca katıl butonu gelirlerinin yarısı önümüzdeki ay LÖSEV'e bağışlanacak, haberiniz olsun. Her ay üyeliklerden gelen gelirin yarısı bir hayır kurumuna bağışlanıyor. Haberiniz olsun, bunu her videoda söyleyeceğim. Bağışta destekte bulunmak isteyenler katıl butonuna tıklayabilirler. O zaman gelin başlayalım. Evet, oynayacağımız ilk oyunun adı Sakın Bardağı Taşırma. Evet, bardağı taşırmama oyunu. Yani güzeldir herhalde. Gelin bakalım. Evet, şu anda oyunumuz başladı. Ne oluyor? Evet, sanıyorum ki sıra sıra bir bardağa su dolduruyoruz arkadaşlar ve suyu taşıran kaybediyor. Abi çocuk fulledi suyu. Fulledi çocuk suyu. Aa! Taşıracak bu ha. Aha. Abi taşmasına çok az kaldı. <gasps> Abi ben de kesin taşıyacak o ya. Aha. Sıra daha bana gelmeden enayinin biri suyu taşırdı. Bu oyun bu kadar kolay mıydı gerçekten? Hiçbir şey yapmadan oyunu kazandım. Vay be. Vay be. En ön sırada ben olayım. En ön sırada ben olayım. Ağzına kadar dolduracağım böyle. Tam taşacakken bırakacağım. Benim hemen arka... Ya ben niye hep en arkadayım ya? Ama ben hep en arkadayım. Haksızlık. Aa, oyun beni hep arkadan başlatıyor. Bütün suyu çocuklar dolduruyor. Ben hiçbir şey yapmadan oyun kazanıyorum. Sıra bana gelmeden o su taşıyacak. Evet, sıra bana gelmeden o su izleyin. Bekliyoruz. Bekliyoruz, hiçbir şey yapmıyorum. Bakın. Bak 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 nasıl taşıracak bak. Aha sıra. Aha aha. Aha. Eyvah, sıra bana gelecek. Tık. Aha tamam, taşırmadım. <laughs> Taşırmadım, sıkıntı yok. Evet, bakalım su kimde taşıyacak, çok merak ediyorum. Nura Zeynep. Nura Zeynep suyu doldurması lazım. Bakalım taşıracak mı? Bu sonsuza dek bekleyecek mi? Alo, suyu doldursana, seni mi bekleyeceğiz? Aha. <laughs> Aa, öldü lan. Suyu doldurmayınca ölüyormuşuz galiba. Tak. Aa, taşırmadım. <laughs> Hey, oha çok zevkliymiş lan. <laughs> Ama taşacak ki. Az kaldı. Bir kere daha tıklarsak bu su taşar yani. Evet. Umarım önümdeki çocuk elenir. Ben elenmeyeyim. Ne olur ben elenmeyeyim. Ya taşacak kesin. Bismillah. Bastım. Ah tamam, elenmedim. Huh! Ya hayır ya. Taşsın artık. Sıra bana geldi. Tak. Aha taşmadı. <laughs> Aa, bana geliyor sıra. Aa tamam. Oh. Ah. Önümdeki çocuk da taştı valla. Oğlum ne güzelmiş lan oyun. Oyun çok güzelmiş. Ah. Oha. <laughs> Güzel oyun, güzel oyun. Beğendim, beğendim. Vallahi güzel oyun. Yapmışlar. Çocuğun adına bak. Mr. Best Gaming. Mr. Best. Lütfen beni en arkadan başlatmasın yine ya. Hadi en önde ben olayım. En önde ben olayım. En önde ben olayım. Aha, en önde ben varım. İzleyin şimdi arkadaşlar, bakın hazır mısınız? Bak bak. İyi izleyin. Calculate, hesaplamaya bak. Bak. Sadece şşş. Bak, sadece susuyorsunuz ve tam ucunda suyu nasıl bıraktığımı izliyorsunuz. Bakın tam taşıyacakken elimi çekeceğim. Bak. Bak doluyor. Doluyor. Hazır mısınız? Bak şimdi. Bak 1 2 3.
Taşırdım lan. <laughs> Hayır ya. Hayır ya. <laughs> Tamam, bir dahakine taşırmayacağım. Bir dahakine yapacağım. <laughs> Bir saniye önce elimi çekseydim muhtemelen hiçbir şey olmayacaktı. Aha, hadi bakalım. Bir de birilerini trolleyebiliyor muyum? Dur bakayım. Aha. Herkesi dans ettir. Herkesi lafa at. Herkesi öldür. Herkesi dans ettirmek ne kadar acaba? Ha, 20 Robux'muş. Herkesi dans ettirelim bakalım ne olacak. Dance dance let's dance. Woo! Ah ah woohoo! La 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 na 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 la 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 la. Hoppa hoppa, dance dance dance. Evet, hayatımda harcadığım en iyi 20 Robux'tu bu arkadaşlar. Ah, mükemmel. Hop. Doldurayım mı? Dur bak bak, izle şimdi. Hop. Gördünüz mü? Bak tam tam ucunda bıraktım. Taşıyacak birazdan. Taşıyacak birazdan bak. Bak hop. Ya bende taşıyacak kesin ya. Aa yok, taşmadı, tamam. Yes, tamam. Yay, kazandım. Evet, oyun bu kadar. Basit mantık. Gayet güzel bir oyun ama yeter artık, yapacak bir şey kalmadı oyunda. Daha ne yapabilirim ki? Alt üstü bir bardağı dolduruyorsunuz, taşırırsanız kaybediyorsunuz işte. Evet, o yüzden bir sonraki oyuna geçebiliriz. Bütün videoda bir <laughs> bardağı dolduracak değilim. Şimdi Roblox'ta gezerken bir oyun buldum arkadaşlar. Oyun diyor ki mükemmel normal otel. Yani burada bir şüphelenmez misin? Hani demez misin kesin bu otelde bir şey var? Yani neden bir oyunun adını mükemmel normal otel yaparsın ki? Kesin bu otelde bir şey var. Yani kesin. Kesin bu otelde bir şey var. O yüzden evet, gireceğim. Ve umarım karşıma kötü bir şey çıkmaz. Ya da hiçbir şey olmayacak ve normal bir otele gireceğiz. İkisinden biri. Yani şu anda zamanımızı boşuna da harcıyor olabiliriz. Yani burası gerçekten normal bir otel de olabilir. Bunu hep birlikte göreceğiz. Evet, giriyoruz otele. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Güzel otele benziyormuş. Selamlar. Aha, burada yemek menümüz var. Güzel, ben bir hamburger alabilir miyim? Hop, cheeseburger. Cheeseburger. Niye o ses efekti yok ya? Neyse, ben ağzımla yaparım, bir şey olmaz. Cheeseburger. Nem nem nem. Evet, o zaman gelin merdivenlere bir bakalım. Aa, burayı görmedim mi zannettiniz lan? Burada bir şey var ha. Ne var lan burada? Ha? Aa. <gasps> Among Us! Bir oda tutmak ister misiniz? Evet. Paralı mı? Aha. Oda tipi standart. Oda numarası 402. Eyvallah. Tamam, 402. oda benimmiş. 402. odayı ben nereden bulacağım? 402. Ha, burası değil, burası değil. O zaman sanıyorum ki 4. kata çıkmam lazım. Aynen, 4. kat ve 401, 402. Aha da benim odam. Ha. Oğlum çok güzel ya. Ben böyle odaları çok seviyorum ya. Küçücük ya. Valla ben böyle yerleri çok seviyorum. Oh, tuvaleti de güzel. Valla ben 1+1 böyle mi... Ne oluyor lan? Lan! O ses neydi?
Aa, ne oldu? Ne oldu? Birisi yangın düğmesine bastı. Kim yangın düğmesine bastı lan? Neyse, en azından ne olduğunu öğrenmiş olduk. Ben okula gittiğimde durmadan bu düğmeye basınca ne olduğunu merak ediyordum. Bu oluyormuş. Evet, alarm ötüyormuş. <laughs> Başka bir şey olmuyor. Evet, çatıya çıkabiliyor muyum? Aha. Hop. Aha, buraya gidemiyorum. Evet, çatıya çıkmak için 50 Robux vermem lazım. Hayır. Muhtemelen dolandırılacağım. Hayır, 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 hayır. Evet, burası gerçekten de normal bir otelmiş ama burada bir şey var. Otelde yangın başlat. 25 Robux. Bence 25 Robux oteli yakmak için feda edilebilir, evet. Bu oteli ateşe vermek istiyorum çünkü neden olmasın ve evet. Evet, yanacak mı şimdi? İçeriye giriyorlar. Manyak mısınız? İçeriye niye girdiğinizi sorabilir miyim? Ölmeye bu kadar mı meraklısınız arkadaşlar? İyi, siz bilirsiniz, içeri girebilirsiniz tabii. Bu da bir tercih meselesi. Yani evet. <laughs> Bu kadar mı yangın? Altı üstü iki tane ateş çıktı. Lan oha! Abo! İçeriye bakın. Aboli hadi hadi yani abo abo aman kaçın millet, kaçın. Among Us. Among Us gel, seni çıkaracağım. Gel Among Us. <laughs> Ne oldu şimdi? Yangın başlattığımdan oldu. Her yer duman altı oldu. <laughs> Bu ne kadar sürecek çok merak ediyorum. Aa, keyfe bak, ben de oturayım mı? Ne yaptınız, nasılsınız, nasıl gidiyor? <laughs> Otelde yangın var ama sanıyorum ki hiçbirinizin umurunda değil. Ne yapalım biz de ya, öyle hamburger falan yiyoruz işte. Gel bacım buyur, sen de otur. <laughs> Otelde yangın var ama kimsenin umurunda değil. Oh! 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 <laughs> Daha ne yaptınız? Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı? Ya ne yapalım biz de işte öyle video falan çekiyoruz ya. Yangın falan var da ben çok da umursamıyorum bunları, biliyor musun? Evet, otelin içinden geçtik şu an. <laughs> Sadece 25 Robux vererek bütün oyunu alt üst ettim. Kendimle gurur duyuyorum. Arkadaşlar garsondan alevli meyve tabağı istedim ama alevi biraz fazla olmuş sanki. Bol alevli meyve tabağı. Afiyet olsun. <laughs> Otelin arkasına geldik. Burada çöpler var. Oha, bu çöplerin içine girebiliyor muyum? Kesin çöplerin içinde bir şey vardır ha. Bu ne? Protext. Bu ne lan? Aha. Burada bir şey var mı? <gasps> Oo, gizli geçit mi var yoksa? <gasps> Gizli geçit mi var yoksa? Aha! O ne lan? Bu ne? Buranın normal bir otel olmadığını biliyordum. Burası normal bir otel değil. Bu ne? Bir şey var burada. Kapı. Şifre ne? Burada bir şifre var. Bu ne? Latency takip et. Latency ne demek ya? O kadar İngilizce yok bende. Latency ne demek? Neyse. Şifre. Şifre ne olabilir? 05 32. Tamamen kafadan salladım şu an. Enter. Evet, yanlış. Arkadaşlar burada bir yerlerde gizli bir şifre var ve bu kapının arkasında ne olduğunu merak ediyorum. Bir dakika, shift lock açık mı? Aha. Hile yapacağım. Dur bakayım. Hop. Hop. Aha. Aha. Ne var? Ne var orada? Aha. İçeride bir şeyler var lan.
Oo, içeride gerçekten enteresan şeyler var arkadaşlar. Aha! Dur, bu biraz abartı oldu. Aha! Ne varmış burada? <laughs> Evet, oyunu shift lock'la bozdum şu an. İçeride ne var ne yok bir bakayım. Yanıcı madde. Aa, içeride bilim adamı var lan. <laughs> Bir dakika, benim buraya girmem lazım. Benim buraya girmem lazım. İçeride çok enteresan şeyler var. Ama önce buradaki şifreyi bulmam lazım. Buranın şifresi nerede lan? Çok merak ettim. Dur, bulacağım. Buradaki şifreyi bulacağım oğlum. Bu arada otel görevlisini tebrik ederim. Yangını söndürmeyi başarmış. Tebrikler. Ama şu an daha ciddi problemlerimiz var. O şifreyi bulmam lazım. Aha, burada bir mavi ışık var. Ve ağaç ne diyor? In the water. Suyun içinde. Neyi suyun içinde? <gasps> Şifre suyun içinde mi lan yoksa? Ha? Bulurum. Vallahi oğlum bu ne? Çok büyük bir yer burası. Ama belki bulabiliriz arkadaşlar. <gasps> Aha! Mağara var. Suyun içinde mağara var. Dur bakayım. Şifre mi var burada yoksa ha? Ha, benden kaçar mı böyle şeyler ha? Benden saklayabileceğinizi mi düşündünüz ha? Ne var burada? Aşağıyı gösteriyor. Aşağı in. Aha. Aha. Bilim adamı. Merhaba. Ne haber? Nasılsın? Hey selam. Görünüşe bakılırsa sığınağı bulmuşsun. Evet buldum. Bu bölgede ne? Bu bölgede ne? Burası gizli bir laboratuvar. Neden otelin altında bir laboratuvar var? Deneylerimiz için test yapmamız gerekiyor. Ne? Konukları mı test ediyorsunuz? Çok legal bir operasyon değil. Yasak. İçeri girebilir miyim peki? Burası servis dışı. Buradaki kapı çalışmıyor. Otelin arkasında bir tane daha var yakınlarında. Biliyorum ama şifresini bilmiyorum işte. Şifreyi verseydin be. Aha! Şifre burada. 7413. 7413 şifreyi buldum. Lan bekleyin siz. İçeri sızacağım. Bunları giyeyim mi? Ben de bir bilim adamı olabilir miyim? Bunları giyebilir miyim? Cık, yok. Olmadı. Aha! Aha! Evet, artık ben de komando çarpı bilim adamıyım. Evet, değişik bir şey. Komando bilim. Bilim komando adam. Ne bileyim bir şeyim işte. 7413 tamam, şifre aklımda. 7413. 7413. Şifre neydi lan? Şaka şaka, o kadar da değil. <laughs> Benim B12 eksikliği olur gibi. Kaçtı lan? Oğlum harbiden unuttum. 7413 müydü? <laughs> Oğlum ben harbi gitgide kafayı yemeye başladım. Geliyorum. Hop geldim. Evet hadi bakalım. Yeni bilim adamımız Samet Karataş iş başında. Hop. Hop neredeydi? Aha burada. Hop girdim. Şifre 74 13 43 80. Aha açtım kapıyı. Merhabalar, merhabalar. Ben yeni çalışanınız. Aha başarım kazandım. Bu kim? Aha görevli. Deney yapıyorlar lan. Oo, ne deney yapıyorsunuz burada abi? Merhabalar. Hey, buraya nasıl girdin? Başka bir bilim insanı beni buraya gönderdi. Neden buradasın? Bana deneylerinizden bahsedin. Otel konuklarına deney yapıyoruz. Sana yemin ederim bunu iyi bir sebep için yapıyoruz. Ateş aşısı bulmaya çalışıyoruz. Ateş aşısı mı? Evet ve ateşe değdiğinde ölmüyorsun. Tabii eğer çalışırsa. Yani demek ki oteli ateşe veriyorsunuz he? Aa, ben zaten ateşe verdim ki oteli. <laughs> Neyse abi, senin kıyafetin daha havalıymış. O yüzden senin kıyafetini alacağım.
Oy, artık daha havalıyım. Evet, burada bir tane abiye deney yapıyorlar. Abicim umarım iyisindir. Ben bir sonraki şifreyi çözeceğim. Şifre kırmızı, yeşil, sarı, mavi. Kırmızı 2'ymiş. 2. Yeşil nerede? Yeşil, yeşil, yeşil. Hop. Yeşil 6'ymış. Hemen bulduk, hemen bulduk. Hop. Sarı nerede? Aha buldum. Sarı da buradaymış. 8 ve 8 ve 4. Tamam. Hop. 8 4. Enter. Hop. Tada! Açtım. Aha, yanıcı gaz. Yanıcı gaz. Of, burayı bir ateşe versek, burayı havaya uçursak ne güzel olur. Ve bunu çevirmem lazım galiba. Aha. Şu an sanırım ben oteli yakıyorum. <laughs> Ya niye böyle bir yer var? Ben niye oteli yakıyorum şu an? Niye böyle bir yer var? Evet, şu anda bunu ağzına kadar dolduruyorum ve bakalım ne olacak. Hey, bilmediğin şeylere dokunma kızım. Şşt, dokunma bilmediğin şeylere. Daha acemisin, küçüksün. Öğreneceğin çok şey var. Basma hiçbir şey, tamam mı? Evet, birazdan oteli havaya uçuracağım, bekle. <laughs> Aha, ve ağzına kadar doldu. Ne güzel, çok güzel. Ne kadar güzel. Şimdi şuna basmam lazım galiba. Bastım. Evet, asansöre bindik. Bakalım bu asansör nereye gidiyor? Aha, bir alt kata. Bir alt kata iniyoruz. Bakalım bir alt katta ne varmış. <laughs> İnanılmaz bir oyun gerçekten. Ya bu kız beni niye takip ediyor? Salsana beni ya. Allah Allah. Burada önemli bir görevdeyim ben. Otelde yangın başlatıp insanlara deney yapıyoruz burada. Evet, bir sonraki yere geldik. Oha, burası neresi? Ya bu ne biçim oyun, bu ne biçim otel ya? Kesinlikle normal bir otelmiş. Evet, öğrenmiş olduk arkadaşlar. Evet, sanırım benden bu kadar. Çünkü bu duvarların arkasında bir şey yok. Evet. <laughs> Shift lock'la kontrol ettim ve evet, buraların arkasında gerçekten bir şey yok. Bu oyunun amacı ne gerçekten bilmiyorum ama buranın normal bir otel olmadığı kesin. Yine de eğlenceliydi. Evet, sıradaki oyunumuz MrBeast korku oyunu. Dü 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 dü. <laughs> Abi bu ne ya? Ya bu ne ya? Bu ne ya? Evet, hepiniz şu anda bu soruyu soruyorsunuz. Bu ne ya? Ve ben de bunu öğrenmek için bu oyuna giriyorum. Hadi bakalım. MrBeast korku oyunu ne kadar korkunç olabilir ki? Evet, şu anda korku oyunumuza girdik. Ben tek kişilik oynayacağım arkadaşlar. Tek kişilik, hadi bakalım. Evet, ne olacak çok merak ediyorum. <laughs> Oyunumuz başlasın. MrBeast korku. Vay be. Vay be. Aha, oyuna başlıyoruz, hadi bakalım. Çok merak ettim. Çok merak ettim. Ne olabilir? Evet, oyun %100 şu anda. Hadi bakalım. Hop. Saat başına 8 dolar alıyorum ve beni hala gece çalıştırıyorlar. Allah Allah. Belki de sadece radyodan müzik açıp dinlemeliyim. Acil uyarı. Zengin bir adam insanları katletmeye karar verdi gibi bir şey. Ne? Niye öyle bir şey yapsın? Herkesi öldüren zengin adam bir benzin istasyonunda en son görüldü. Lütfen güvende kalın. Evde kalın, kapılarınızı kilitleyin ve pencerelerinizi kapatın. Evet, bu gece daha ne kadar kötü olabilir ki? En azından bir benzin istasyonunda çalışmıyorum. Evet doğru, en azından bir benzin istasyonunda çalışmıyoruz arkadaşlar. Aha.
Geldik. Abi buraya dünyanın en kötü arabası ya. <laughs> Bugün çalışmam gerektiğine inanamıyorum. Ah olamaz dostum. Ben de bugün çalışmam gerektiğine inanamıyorum. Pizza. Pizzacıda mı çalışıyoruz lan? Evet galiba pizzacıda çalışıyormuşuz. Okey girelim. Hop. Merhabalar. Evet kapımızı kapatalım. Evet ben pizzacı mıyım? Abi gece gece pizzacıda mı çalışılır ya? Bu ne? Bu benim iş arkadaşım galiba. Hey adamım, senin çalışma saatin bitti. Artık gidebilirsin. Aynen öyle. Sıra bende. Yes be. Bu arada haberleri duydun mu? Bir tane katil kaybolmuş. Hey beni korkutmayı bırak seni budala. Her şey yolunda, bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Dostum bilemezsin. Gece yarısı yani, her şey olabilir. Ya birader sen bir gitsene be. Saate bak hadi, geç oldu. Benim çalışma sıram, hadi git. Tamam sadece katile bu gece yakalanmamaya dikkat et. Ha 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 ha. Ya bir yürü git ya. Bu kim? Ayın çalışanı. Evet çok tanıdık, çok tanıdık. Birine benzetiyorum ama valla kim acaba bu ya? Masalardan çöpleri temizle. Ya adam niye temizlememiş de ben temizliyorum ya? Enayi miyim ben? Allah Allah. Neyse temizleyelim. Bu ne? Oo tabanca. Tabanca satın alabiliyor muyum? Hop 129 Robux. Yok gerek yok, ben yumruğumla döverim onları. Evet bir bu masa kaldı. Ya bu adam niye masaları silmemiş de her şeyi bana kilitledi bütün işi ya. Neyse. Abi biri geliyor. Biri mi geliyor? Aha birisi geliyor. Hey selam. Yolun ortasında durmayayım da beni ezer şimdi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Pizza ister misiniz? Selamünaleyküm. Hoş geldin. Pizza ister misin? Evet galiba pizza istiyor. Gel sana pizza vereyim gel. <laughs> He he. Ne istiyorsun bakayım sen? He ne oğlum sen niye sen havada mı duruyorsun lan? Evet havada duruyor. Hey bir tane pizza alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsin. Ne istiyorsun kardeşim pizzanda? Klasik bir pizza ver işte. Tamam. Hemen hemen hazırlıyorum kardeşim. Hemen, hiç sıkıntı yok. 7 dolar 49 sente verebilirim. Bu bir pizza için çok pahalı dostum. Sana Google'dan bir yıldız vereceğim ve gideceğim. Ve sana bahşiş de vermeyeceğim. Pizza da dondurulmuş ha. Sıfırdan bir şey pişirmiyoruz. Neyse. Arkadaşlar gelin pizzamızı pişirelim. Derem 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 derem. Evet pizzayı pişirdim. Buyur abicim. Aa, dur kutuya koymam lazım bunu değil mi? Ha şöyle kutuya koyalım. Buyur. Al afiyet olsun. Teşekkürler. Ezik. Yürü git lan. Ben sadece burada gariban bir işçiyim. Fiyatları ben mi belirliyorum? Enayi. Allah Allah gelmiş bana kızıyor ya. Abi birisi geldi kapıyı çalıyor. Korkunç adam. Hoş geldin. Gel sohbet edelim. Kimsin sen? Canavar Mr. Beast. Ney? Bu kim lan? Burada soruları sadece ben sorarım. Kimsin lan sen? Oğlum o surat ne lan? Bu nasıl Mr. Beast? Böyle Mr. Beast mi olur? Neden camdan mal mal bana baktığını sorabilir miyim? Bedava pizza istiyorum. He. Kardeşim bizde bedava pizza yok. Hadi kaybol. Hadi ikile ikile. Büyük bir hata yapıyorsun. Polisi aramadan önce burayı terk et lan. Hani gitmiyordun lan, gittin işte. Allah Allah. Oğlum bak bir daha buraya gelirsen var ya, sen ağzını burnunu kırarım Mr. Beast mis bilmem anlamam bak. Vallahi uçan tekme atarım sana ha. Aha araba geliyor. Evet bir müşterimiz daha geliyor. Hoş geldiniz müşteri bey. Hoş geldiniz. Böyle durursan beni ezer misin? Ezer bu kesin. Durmayayım. Kesin beni ezer bu.
Hoş geldiniz sayın müşterimiz. <laughs> Gerizekalı yere. <laughs> Ablacım mal mısın? <laughs> Yere düştü ya. Ya enayi. <laughs> Neyse. Evet ablacım ne istiyorsun? Abla niye titredin? Niye titriyorsun? Sakin ol. Bana hemen pepperoni pizza ver. Hemen kutusuna koyalım. Hop. Kopernik pizza, galaksinin en sıcak pizzası. Seni menajerine şikayet edeceğim. Lan ben ne yaptım ki? Yahu hiç kimse de beni sen... Ablacım çıkar mısın? Abla. Çık şuradan hadi. Hadi git hadi. Bir daha gelme. Bir daha beklemeyiz. Zıkkım zıkkım ye. Hadi görüşürüz. Oh be. Bunlar ne biçim müşteri ya? Allah Allah. İnsanın hiç mi güler yüzlü müşterisi olmaz ya? Burayı merak ettim. Ne oldu lan? Benim karakter niye bağırdı? Lan. Lan. Aa böcek. Aa içeriği böcekler bastı. Hoş geldiniz böcekler. Nasılsınız? Pizza ister misiniz? Evet, içeriği böcek bastı. Dur arkadaşlar, böceklere pizza ikram edelim bence. Böcekleri spreyle öldür. Niye lan, onlar da canlı değil mi? Durun size hemen bol pepperoni pizza. <laughs> Tamam neyse. Evet, böceklerden kurtulmam gerekiyormuş. Üzgünüm üzgünüm böcekler. Ben sizlerle dost olmayı seçtim ama oyun sizi öldürmemi istiyor. Biliyorum bana bir zararınız yok, aslında dostumsunuz ama. Neyse neyse. Ama emin olun sayın hamam böcekleri, müşterilerden daha iyisiniz. Sizleri müşterilerden daha çok seviyorum ama oyun gereği sizi buradan kovmam gerekiyor. Üzgünüm üzgünüm üzgünüm. Beni affedin. Aha müşteri geliyor. Müşteri hoş geldin müşteri. Müşteri. Hoş gelmişsin. Hoş gelmişsin. Ne istersin? Aha. Abi senin tip biraz sıkıntılıya benziyor. Gel. Gel. Ya da gelme. Sen biraz değişik bir abiye benziyorsun. Gelme gelme. Sen gelmesen de olur. Evet bu abi biraz değişik. Abi niye gelemiyorsun? Dışarıya çık ve karnı aç olan Mr. Beast'le konuş. Selamünaleyküm. Karnın mı aç? Ne istiyorsun? Merhaba. 3 tane büyük pepperoni pizza alabilir miyim? Oha, 3 tane mi? Ney? Abi bu harbiden böyle bir şey mi olur? 3 tane pizzayı nasıl yiyeceksin tek başına ya? Aranızda 3 tane pizza yiyebilen var mı arkadaşlar ya? Böyle bir şey var mı ya? Buyur abicim, bu da Allah dur kutuya koymayı unuttum pardon. <laughs> Hop. Evet buyur abicim, bu da 3. pizza. Dostum ocağının yandığını fark ettin mi? Ne, yangın mı var? Ha bir şey olmaz ya, hallederiz, sıkıntı yok sıkıntı yok. Sen merak etme ya, hallederim ben, söndürürüm yani, sıkıntı yok. Burası hep yanar zaten yani, senin için rahat olsun, tamam mı? Neyse görüşürüz görüşürüz, sıkıntı yok, ben hallederim. Hiç merak etme sen, yangını söndürürüm yani. Yani biliyorum şu an burası yandı bitti kül oldu ama sorun değil yani. Üflesem söner mi acaba? Evet muhtemelen sönmez. O zaman şunu almam lazım he. Hop. Hemen şurayı söndürelim. Söndür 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 söndür. Güzel, yangını söndürdük. Aha bir müşteri daha geliyor. Müşteri. Hoş geldin müşteri. Kim geldi bu sefer? Kim geliyor? Kim? Lan.
Aha ablacım hoş geldin. Ne istiyorsun ablacım, hoş geldin, sana ne vereyim ben? Buyurun hanımefendi, pizzanız hazır, kutuya koydum, afiyet bal şagır. Hey, buralarda kendine dikkat et, tamam mı? İçimde kötü bir his var. Niye? Evet, zengin bir adam görmüş. Ne olmuş zengin bir adam gördüyse? Ben de zenginim belki, nereden biliyorsun? Allah Allah. Benim Brawl Stars'ta 150 tane elmasım var oğlum, ben de zenginim, hayırdır? Müşteri geliyor, yeni müşteri. Aa, o ne lan? Üzgün kamyon geldi. <laughs> Üzgün kamyon. Hoş geldin üzgün kamyon. Üzgün kamyon hoş geldin üzgün. Aha. Abi merhaba, hoş geldin. Ne yapıyorsun lan manyak? Manyak mısın birader? <laughs> Ne biçim hareketler onlar? İyi misin? Kardeş? Evet. Bir tane de düzgün müşteri gelse şaşarım zaten. Şunun tipine bak. Şunun hareketlere bak. Kafaya bak. Bir tane koyacağım. Az kalsın kırmızı tişörtlü zengin bir adama çarpacaktım. Yolun ortasında bekliyordu. Evet. Pizzanız hazır beyefendi. Buyurun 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 buyurun. Hemen getiriyorum. Hop. Buyurun efendim. Güle güle yiyin. Afiyet olsun. Hadi görüşürüz. La oğlum bak, ani hareket yapma, tekmeyi koyarım ha. Öyle ne yapıyorsun, hayırdır, hızlı hızlı hareketler falan ha? Hayırdır? Beni korkutmaya mı çalışıyorsun ha? Oğlum bak öyle ani hareket yapma. Heyecan yapma. Bak bak hareketlere bak. O manyak mısın sen? Neyse gitti. Allah'tan gitti. Neyse. Vallahi arkadaşlar yavaştan bir silah satın alsak fena olmaz ha. Ben silah satın alacağım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Vallahi çok manyak müşteriler var. Gerçekten. Çok manyak müşteriler var. Ne olur ne olmaz. Ben kendimi güvende hissetmiyorum. O yüzden bir tane tabanca aldım ben. Heh. Elde bulunsun şöyle, ne olur ne olmaz. Vallahi kafamı bozan olur birisi, vururum ha. Evet, yeri paspaslamayı tamamladım. Aha birisi geliyor. Gel gel. Kim geliyor? Gel. Gel gel. Hop, kaldır elleri. Burası özel bir pizza. Polis. Polismiş lan bu. Polis geldi. <laughs> Eyvah. Az kalsın polise silah tutmuş olacaktım. Ya bu polis de mal yere düştü ya. Heh, gel. Hoş geldiniz polis bey. Hoş geldiniz polis officer. Merhabalar merhabalar. Buyurun efendim, ne istemiştiniz? Hoş geldiniz. Buyurun polis bey, pizzanız hazır. Teşekkürler evlat. Kendine dikkat et bu gece, tamam mı? Eyvallah eyvallah, sıkıntı yok, emanet var. Emanet var elimizde baba, sıkıntı yok. Sen de bizi boş adam zannetme yani. Biz öyle elimiz boş gezmeyiz polis kardeş, anlatabiliyor muyum? Ah, görünüşe bakılırsa pizzalarım bitti. Daha fazla pizza için dondurucuyu kontrol etmem lazım. Hemen. Aa, bu ne lan? Bu ne oğlum? Burada niye Mr. Beast var lan? Aa! Dolabımda niye Mr. Beast var? Hey! Nereden? Nasıl girdin lan buraya? Alo! Lan! Oğlum. Tak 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 tak. Lan ölsene. Pizza alabilir miyim? Alabilirsin, sıkıntı yok. 150 dolar vererek 20 tane pizza alabilirsin, sıkıntı yok. Ama ben o pizzaları evsizlere vereceğim. Ama yine de parasını ödemen lazım dostum. Yapabileceğim bir şey yok maalesef. Ben burada bir çalışanım. Ben patron değilim. Tamam şeytan Mr. Beast, burayı hemen terk et. Buna pişman olacaksın. Ya oğlum seni var ya.
Lan çık çık çık. Tak tak. Vallahi vururum seni ha. Hareketlere bak, hareketlere. Çık lan buradan. Çık. Vallahi kafana vururum ha. Tak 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 tak. Tak vururum bak ha. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak. Heh, aferin. Öyle kaçarsın işte. Bu arada galiba dolandırıldım. Elimdeki boncuklu silah olabilir mi? Bana gerçek silah diye galiba boncuklu silah satmışlar. Buyurun hanımefendi, nasıl yardımcı olabilirim sizlere? Bir sorunu bildirmeye geldim. Buyurun, sorun neydi? Ne oldu hanımefendi tam olarak? Banyolarınız çok kirli. Banyonuzu en son ne zaman temizlediniz? Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Hemen hemen temizliyorum hanımefendi, hemen temizliyorum. Tuvalet biraz uzakta değil mi? <laughs> Tuvalet neden dükkandan bu kadar uzak? Neyse, yapacak bir şey yok, gitmem lazım. Evet, tuvalet dükkanın hemen yanında ama bayağı uzakta yine de ya. Şuna baksanız arkadaşlar. Neyse, hop. Evet, burayı temizlemem gerekiyor. Hemen temizleyelim tuvaleti. Foş. Hop. Evet, hepsini teker teker temizlemem gerekiyor. Harika, mükemmel. Oh lan. Mr. Beast. Mr. Beast, tuvalette ne yaptığını sorabilir miyim? Tuvalette ne yaptığını sorabilir miyim? <laughs> Ya bu niye ölmüyor? Ben bunu niye öldüremiyorum ya? Ya ben bunu niye öldüremiyorum ya? <laughs> Müşterilerimi korkutuyorsun Mr. Beast, haberin olsun. Lütfen rica ediyorum, buradan çıkar mısın? Ya Allah'ım, ben bunu niye öldüremiyorum? Ben bu Mr. Beast'i niye öldüremiyorum? Ölsene birader. Lan! Araba çarpma sesi geldi. Araba kaza yapma sesi geldi. Bir şey mi oldu acaba? O neydi lan? Araba kaza yapma sesi geldi arkadaşlar. Allah Allah. Oh, lan! Evet, bir araba takla atmış. Merhaba. Bu arabaya ne oldu tam olarak biliyor musunuz acaba? Bunu sen mi yaptın? Bunu sen mi yaptın? Ha ha ha. Bugün çok önemli bir ders alacaksın. Hayattaki tek önemli şey para değildir. Ya sen ne anlatıyorsun kardeşim benim? Ben sadece bir çalışanım ya. Ölecek miyim? Ne? Lan. Lan. Aa, pizzacıya kaç mı? La oğlum. Oğlum seni öldürürüm. Seni öldürürüm. Boncuk atarım var lan benim. Boncuk atarım var. Hayırdır? Tak tak tak. Ya ateş ediyorum, ölmüyor bu da ya. Ne kadar saçma. Kapat lan kapıyı. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ha, hadi bakayım. Evet, bu oyuna girdiğime gerçekten pişman oldum. Hayatımda oynadığım en kötü Mr. Beast oyunuydu. Neyse, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta seçtiğim rastgele oyunlara girdim ve yani fena değildi oyunlar. Ve umarım sizler izlerken eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda katıl butonuna tıklayaraktan hem bana hem de ihtiyaç sahiplerine bağışta bulunabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki ayın sonunda toplam ne kadar bağış topladığımızı sizlere detaylı bir şekilde açıklayacağım. O zaman ekrana çıkan diğer videoları tıklayaraktan da bu kanaldaki başka videolara gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın ve başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.